Ve yarı bilinçaltı terimlerini de kullanarak neredeyse bütün halk bilimi unsurlarının yegane yaratılış nedeni olarak genellemektedir. Doğal olarak böylesine ucu açık ve içe dönük bir genellemenin yaygın olarak halk bilimi çalışmalarında kabul görmesi de pek mümkün olmamıştır. Sigmund Freud Okulu. Freud bilinçaltı düşünceyi araştırırken mitlere ve peri masallarına, tabulara, şakalara ve batıl inançlara büyük ağırlık vermiştir. Freud 1900 yılında yayımladığı Rüyanın Yorumları adlı eserinde çocukluktaki bastırılmış gizli cinsel arzuların ve korkuların simgesel kılıklarda düşlerde anlatım bulduğu tezini ortaya koymuştur. Ben Freud'un bu Rüyaların Yorumları kitabını okumuştum. Okuduğum zaman da yani öyle bir tahliller vardı ki diyordum buradan bu nasıl çıkarılıyor? Bana gerçekten çok tuhaf gelmişti.
Sonra?
Hala tuhaf <laughs> geliyor.
<laughs>
Devam ediyorum hocam. Buna göre uyanık olma halinde bastırılan seksüel arzular uyku ve halüsinasyon anında serbest kalarak rüya ve fanteziye dönüşürler. Freud ve takipçileri pek çok kadim mitleri, masalları ve pek çok edebi ürünü bu psikanalitik plana göre yorumlamışlardır. Bundan sonraki basamak ise düşleri mitler ve halk biliminin diğer türleriyle eşitlemek olmuştur. Önde gelen psikanalist halk bilimcilerden birisi olan Karl Abraham, düş bireyin mitidir demektedir. Ona göre düşlerde ve mitte aynı psikolojik mekanizma işlemektedir ve bunlar aynı yoruma konu olmaktadırlar. Eğer bir düş insanın çocukluk arzularını ortaya çıkarıyorsa, mitler de o ırkın çocukluklarındaki ruhsal baskıları açıklamaktadır. Yığma, işleyerek geliştirme, yerine koyma gibi mekanizmalar çocuksu, yarı unutulmuş cinsel dürtüleri günlük yaşamdan alınmış nesnelere ve imgelere dönüştürmektedirler. Düzgün olarak anlaşıldığında ve mantıklı bir biçimde düzenlendiğinde ise simgesel figürler cinsel açlık, suçluluk ve utanma ile ilgili öyküleri oluşturmaktadır. Sigmund Freud'un bu konuyla ilgili iki tane kompleksi var. Birisi Oedipus kompleksi, diğeri Elektra kompleksi. Oedipus kompleksinde şöyle söylüyor. Erkek çocuk çocukluk döneminde anne ile ensest bir ilişki kuruyor. Anneyi ensest olarak seviyor ve bunun sonucunda babayı kendine rakip gördüğü için ona bir düşmanlık besliyor. Elektra kompleksinde ise durum tam tersi. Kız çocuk babayla bir ensest ilişki kuruyor ve bunun sonucunda anneye bir düşmanlık besliyor ve eğer Freud diyor ki bir özdeşim kuramazsa erkek ya da kız çocuk bu dönemde işte erkek anneyle, babayla kız anneyle bir özdeşim kuramazsa ileriki yaşlarında çeşitli psikolojik problemlere sebep olabileceğini dile getiriyor.
Freud, Oedipus mitinde yetişkinliğe ermiş çocukların bastırılmış karanlık arzularının ve dürtülerinin açığa çıktığı abartılı bir açıklaması olan mitsel bir öykü olarak görülmektedir. Erkek çocuk annesinin fücur türünden bir, yani işte ensest türden bir sevgiyle sevmektedir ve babasını öldürmeyi düşlemektedir. Oedipus Rex'te ise istekleri acıklı bir biçimde yerine gelmektedir. Burada halk biliminin sözlü türlerinin psikanalitik yönden çözümlenmesinde takip edilen model görülmektedir. Fakat Abraham'ın da belirttiği gibi bariz bir biçimde açığa vurulmamaktadırlar. Libidinal ilkel benliğin kaba istekleri üst benliğin zorlanmasıyla bir tür sansürle perdelenmekte ve bu istekler düşlerde ve mitlerde simgesel kılıklarda ortaya çıkmaktadırlar. Bu sansür perdesini aralamak ve düşlerin altında yatan gerçek mesajları okumak psikanalitik halk bilimcinin görevi olmaktadır. Psikanalitik yorum veya çözümleme adeta Müller'in güneş simgesi yerine cinsel simgeleri yerleştirerek halk bilimi içinde yer alan her şeyi cinsellik simgesi olma genelliğinde düşmüştür. Bu konuda ilk araştırmalardan birisini yapan Karl Abraham, Rüyalar ve Mitler adlı eserinde Adelbert Kern'e değinmekte ve Prometheus miti üzerinde kendi yorumunu Kern'ün yöntemine göre yapmakta oluşu iki kuramın takipçileri arasındaki ilişkinin bir analojisinin ötesinde doğrudan metodoloji ilişkisini göstermesi bakımından önemlidir. Kern, Prometheus'u yıldırım biçiminde ateşi getiren kişi olarak görmektedir. Bu görünüşü de Sanskritçeden aldığı kelimelerin etimolojisiyle birlikte desteklemektedir. Abraham da aynı düşüncede olduğunu söylemekte fakat astronomi bilginlerinin mitlerin dış biçimini etkilediğini söylemekte, bazı simgelerin ise aynı kişiyi belirttiğini ileri sürmektedir. Buna göre Prometheus hem yıldırım hem de Sanskritçeden aldığı kelimenin anlamı olarak burgu, matkap veya delici ya da ona göre üretici anlamına gelmektedir.
Daha çok burgu matkaptan ziyade eril güç olarak, yani üretici dediği orada üretkenlik ya da verimlilik dediğimiz şey değil aslında, doğumla ilişkili daha çok.
Erkeği mi simgelemekte yani hocam?
Evet, aynen öyle.
Prometheus, yıldırım ilkel insanı ateşi getirmiş fakat ilkel insan aynı zamanda düzgün sert bir çubuğa delici, burguyu yumuşak yuvarlak bir tahta üzerine sürtmekle ateş yakmayı öğrenmektedir. Bunun sonucunda da bunlar apaçık genital veya cinsel organların simgeleri olmaktadır. Abraham, Prometheus mitini yaşamın ilkesi olan dünyaya getirmedeki eril güç olarak yorumlamaktadır. Freud'un takipçileri halk geleneklerinin ve inançlarının, ayinlerinin, halk oyunlarının ve hikayelerinin gizli anlamlarını ortaya çıkarmak için çalışmalar yapmaktadır ve günümüzde de faaliyetlerine devam etmektedirler. Bugüne kadar çalışmalarıyla Ortodoks halk bilimciler arasında yankı yapmış ve halk geleneklerini en enerjik biçimde inceleyen üç isim ise Ernest Jones, Erich Fromm ve Geza Rohem'dir.
Jones'un 1959 yılında Kabus Üzerine adıyla yayınladığı halk inanışları üzerine en hacimli bilimsel çalışmasında vampir ve kurt adam, kabus korkuları ve cinlerden korkma ile çocukluk hayallerinin düşlerde ve halk biliminde yansılanması arasında doğrudan bir ilişki görmüştür. Kahneman vampir inancı, gece emisyonlarını ve oral sadizmi belirtmektedir.
Şeyi mı bilmiyorum ama Kırmızı Başlıklı Kız hikayesinin psikanalitik bir analizi var.
Şeytan...
Onu Google Akademik'te bakın, bir okuyun isterseniz. Oradaki simgeler vesaire tam olarak aslında burada anlattığımız şeyin uygulanmış biçimi.
Hocam. Ben bir kitap okumuştum. Clarice Estes'e ait bir kitap. Kurtlarla Koşan Kadınlar diye bir kitaptı. Orada da böyle çeşitli mitolojik ve masal, mitolojik hikayeleri, masalları toplamıştı çeşitli milletlerden. Onlar üzerine yine bu Jung'ın arketip kavramı üzerine bir kitap yazmıştı. Orada da bunlarla ilgili bayağı bilgi vardı.
Evet, Kurtlarla Kadınlar iyi bir kitaptır. Okumanızı tavsiye ediyorum.
Evet hocam, ben de çok beğenmiştim. Devam ediyorum. Şeytan baba figürü olup iki bastırılmış arzuyu oğlun babaya öykünmesi ve ona karşı koyma istekleri biçiminde belirmektedir. Büyücü ise kadının kendi ve annesi hakkındaki bilinç dışı düşüncelerinin dışa vurumudur. Bastırılmış fücur istekleri tüm bu inançlarda gizlidir ve bunlar ataerkil ve münzevi kilisenin beslediği oedipal duygular olarak görülebilirler. Ernest Jones, İngiliz Halk Bilimi Kurumu'nun 50. Kuruluş Yıldönümü Kongresi'nde 1928'de kalabalık bir topluluğa psikanaliz ve halk bilimi konusunda bir konuşma yapmıştır. Dinleyicilerin bilincinde olan Jones, ırksal geçmişten arta kalan yaşam ile bireyin geçmişinden arta kalanlar arasındaki paralelliği vurgulamıştır. Bu noktada çok uzun zamandan beri halk biliminde yaşayan kültürel kalıntı doktrinini savunan bir dernekte ilgi uyandırabilirdi fakat dinleyiciler tarafından çok az ilgi görülmüştür, ilgi duyulmuştur. Jones'un Halk Biliminde Tuzun Sembolik Önemi adlı uzun bir tebliği, ayinlerde kötü ruhları kovmak için tuz kullanılmasında görüldüğü gibi halk düşüncesinde de tuza büyülü özellikler yüklendiğini gösteren delilleri bir araya toplamıştır. Jones'un vardığı sonuç şöyledir. Beyaz hayat veren tuz sperm simgesidir ve erkeği ve aşılama ilkesini göstermektedir. Psikanalitik halk bilimcilerin bir başka önde gelen ismi ise Erich Fromm'dur. Durston'un tespitlerine göre Fromm, düşler, mitler ve peri masallarının psikanalitik yorumu konusunda ilk eseri yazmıştır. Fromm, Jonah hikayesinde görüldüğü gibi mitsel ilişkilerdeki evrensel simgeye değinmektedir. Bu hikayede Jonah gemi ambarında sürekli olarak beşikte gibi sallanmaktadır. Okyanus derin bir uyku ve balinanın karnı, bunların tümü anne rahmindeki fetüsü ve koruyucu yalnızlığın iç deneyimini örneklendirmektedir. Fromm, Oedipus kompleksinde bir nüans eklemekte, üçlüyü tümüyle ortaya çıkarmakta ve mit tiyatrosunu Kron'un ataerkil tiranlığıyla anaerkil tanrıçaların koruluğunda uygun bir biçimde ölen Oedipus tarafından desteklenen Antigon'un temsil ettiği anaerkil düzen arasında çatışma olarak görülmektedir.
Psikanalitik halk bilimciler içinde diğer isimlerin tersine psikoloji çalışmalarından değil de halk bilimi çalışmalarına başlamış olan Geza Roem önce Avustralya yerlilerini alan araştırması yoluyla incelemiş ve daha sonra da buradan vardığı sonuçlar ile diğer incelemelerine dayanan geniş bir neşriyat yapmıştır. Durson'un tespitlerine göre Roem, Rüyanın Kapıları adlı çalışmasında pek çok mit ve masalı incelemiştir. Roem incelemelerinde düşü mit ve masalla paralel olarak değil de onların habercisi olarak ya da düşün mitleri oluşturmak için bilinç dışı hayallerle birleştiğini düşünmektedir. Roem, mitolojik masalların özünü oluşturan bir temel düşten söz etmektedir. Buna göre düş gören kişi bir gölge ya da bir çukura düşmektedir. Bu da fallosun vajinaya ulaşmasıdır. Sonra bedenin dışında bir okyanus ya da bir lotusla simgelenen bir rahim oluşturmaktadır. Böylece burada dünya ve dalgıç türünden yaratılış miti kökeni görmekteyiz. Dalış ne kadar derin olursa fallus o kadar büyük olur. Çünkü bir düşteki dalma ereksiyonu simgelemektedir. Roem böyle bir düş gören bir kişinin buna benzer düşler gören kişilere anlattığına ve yinelemeler sonucunda mitin geliştiğine inanmaktadır. Psikanalist halk bilimciler çalışmalarında sadece mitleri ve masalları değil, neredeyse folklorun bütün türlerine ait malzemeyi ele alarak incelemeye çalışmışlardır. Bu tür çalışmaları ve sonuçlarına örnek olarak şunlar ilk akla gelenlerdir. Hedwig Carey'e göre çocukların saklambaç oyunu, anneye bağlı çocuğun ondan ayrılmasını konu alan çocuk travmasının yeniden temsilidir ve icra bağlamındaysa oyun formu darbeyi yumuşatmaktadır diye düşünür. John Dollard'ın çalıştığı tür ise zenci gençler arasında garip bir eğlence olan ayinsel aşağılama, düzineler olarak bilinmektedir. Bu oyun alay edene fücur, eşcinsellik ve teşhircilikle ilgili bastırılmış duygularını söyleme imkanı vermektedir. Mönden'ın ise daha da farklı bir konuya, çağdaş kovboy mitini psikanalitik çalışmasına konu ettiği görülmektedir. Mönden filmleri ve televizyon westernlerini de içine alan edebiyatla psikiyatrik hasta kovboy verilerini bağdaştırmaktadır. Mönden'ın düşündüğüne göre milyonlarca film ve televizyon eleştirmeni westernleri kendi çocukluk travmalarını yeniden görmeleri zorunluluğunu doğuran yinelenen zorluk nedeniyle izlemektedirler. Psikanalist halk bilimciler arasında çalışması Ortodoks halk bilimciler tarafından en çok kabul gören ve dolayısıyla yaklaşımı disiplin açısından da yararlı bulunan isimlerden birisi Legman'dır. Durson'un kanaatine göre Legman'ın 1968 yılında Seksüel Mizah ve Ayıp Şakaların Akılcı Bir Analizi adıyla yayımladığı çalışmasını halk biliminin cinsel ve seksüel konulara dair sözlü ürünleri üzerine yapılan...
Melik,
Efendim hocam.
bir saniye, aklıma gelmişken şeyi söyleyeyim. Biraz önce Kenneth Murder'dan bahsettin. Kenneth Murder'ın bir yazısıydı yanılmıyorsam ama şu an hatırlayamıyorum hangi yazısı olduğunu. Şey diyordu, bütün bu western filmleri vesaire filan bütün bunları üretenler diyor çocukluğunda çok travmatik şeyler yaşayan kişilerdi diyor. Analizinde öyle bir şey vardı aklımda. Yani western Dizilerinin senaristlerini hep çocukluk travmaları yaşamakla suçluyordu. Enteresan gelmişti o kısım aklımda kalmıştı mesela.
Peki hocam incelenmiş miydi gerçekten yaşadıkları ya da yaşamadıkları?
Onu bilemem. <chuckles> Çocuk travması diyor yani bu psikanalitik yaklaşıma göre inceliyor tabii ki o ve orada da hani bir takım simgelerden yola çıkarak diyor ki çocukluk travması yaşıyorlar diyor. Diğer taraftan aslına bakarsanız Batı'da çok büyük ve bir çocukluk travması yaşayan bir kesim var. Yani bu bir gerçek. Batı'nın aile yapısı, tabii bu hepsi için söylemiyorum yani. Aile kurumunun biraz daha bizden zayıf olması nedeniyle onların çocukluğa bakış açıları ya da kültürel anlamdaki farklılıktan ziyade herhalde biraz farklılıklar oluyor ve çocukluk travmaları biraz daha fazla mesela. Bizde birkaç yıl ya da 3-5 yıl öncesine kadar boşanma çok hoş bir şey değildi yani toplumda. Ama günümüzde gayet normal bir şeye dönüştü. Hani toplum tarafından boşanan erkeğe ve kadına iyi bakılmazdı biliyorsunuz. Ve burada zarar gören de asıl zarar gören de çocuk olduğu için bu da aslında bir noktada aile kurumunu öyle ya da böyle ayakta tutuyordu. Yani hani onun iyi ve kötü yönlerini tartışırız, o ayrı bir mevzu. Diğer taraftan filmlere de konu olmuştur yine, izlemişsinizdir. Kilisenin özellikle pek çok çocuğa çocukluğunda tacizde bulunduğunu ve hatta cinsel istismara uğradığı ile ilgili pek çok belge var. Hatta onunla ilgili bir film de vardı. Çok da iyi bir filmdi, hatırlayamıyorum adını ama yine mesela orada da izlediğinizde bir çocukluk travması, psikanalitik anlamda çocukluk travması yaşadığını da görüyoruz. Yani aslında Kenneth Murder'ın söylemiş olduklarının belki bir kısmı doğrudur. Bilemeyiz onu.
Evet hocam. Bir de ben Freud'la ilgili bir belgesel izlediğimde ilk galiba bu teknikleri uygulayacağı hastasıydı. Kimse tarafından bunu yapılması istenmiyordu Freud'un.
Evet,
Ama aynı zamanda da mesela ben şöyle düşünmüştüm. Kıza uygulayacağı teknikte, işte psikanalitik teknikte hiçbir şekilde kızın duyguları ya da onun mesela o geriye dönüp incelenmesinin kızda uyandıracağı etkileri önemsemiyordu.
aynen. Yani
Ben de o noktada etik bulmamıştım Freud'un yaptığını.
yani anlatıcının duyguları zaten orada yoktur yani.
Evet,
Metinde de öyle. Anlatıcının duyguları yoktur yani. Belki o açıdan bakmıştır.
olabilir.
Edelim.
Devam edeyim mi hocam?
Tabii.
Tamam. Legman Erotik Folklor Çalışmaları adlı araştırmasında Thompson'ın Motif Index adlı eserinde görülen onun ve itiraz etmediklerine göre de bir anlamda diğer tarihi coğrafya Fin Okulu takipçilerinin erdemlilik taslayarak yani tutucu davranarak Motif Index'in seksle ilgili mizah bölümünü boş bırakmasına ve aynı zamanda indeksin genel olarak sınıflandırılma amacıyla eylemler yerine karakterler kullanılmasına karşı çıkmıştır. Buna rağmen yine de Legman bir yandan mümkün olduğu ölçüde fıkra metinlerini var olan motif indeks sistemine uyarlamaya çalışmış ve diğer yandansa malzemesinin mantıksal iç bütünlüğünü korumuştur. Durson'un ifadesiyle bilinen Freud yorumlarından tamamen farklı olan Legman'ın bu çalışması halk bilimi araştırmacılarına katkıda bulunmaktadır, araştırmalarına katkıda bulunmaktadır. Çünkü fıkrayı özellikle açık yani müstehcen fıkrayı çağdaş toplumdaki en önemli halk öykücülüğü türü olarak tanımlamaktadır. Gerçekten de Legman'ın belirttiğine göre sözlü olarak toplanmış fıkraların özenli koleksiyonları neredeyse hiçbir dilde bulunmamaktadır. Karşılaştırmalı halk bilimci olarak Legman fıkraların uzun ömürlülüğünü ve yayılımını belirli olayları ve ayrıntılı ifadeleri belgelendirerek göstermektedir. Örneğin Batı Avrupa masallarının ve fıkralarının İtalya ve İspanya'ya Emeviler zamanında İslam fethi esnasında geldiğini ve Doğu Avrupa fıkralarının da Türkiye ve Yunanistan yoluyla ve temel olarak da daha önce Theodor Benfey ve takipçilerinin belirttiği gibi yazılı kaynaklar aracılığıyla geldiğini ileri sürmektedir. Legman dönemine göre çok geç eskimiş bir halk bilimi yorumlama yolunu takip etmiştir. Kendisinden önce Max Müller ve André Lang gibi halk masallarında akıl dışı olanı ve kaba sabalığı açıklamaya çalışmaktadır. Bilindiği gibi Müller karşılaştırmalı filoloji ve dil arazı yahut dilde unutkanlık tezini kullanmış, Lang evrim kuramını ve vahşi olanın hayatta kalması kuramını kullanmıştır. Legman ise Freud'un psikanaliz ve oedipal simgelemesini erkeklerin neden açık saçık öyküler anlattığını açıklamak için kullanmıştır. Üçüncü olarak ise Carl Gustav Jung Okulu. Freud'un öğrencisi olan Jung daha sonraları Freud ve takipçilerinin psikanaliz okulu olarak da bilinen adını ve tamamen cinsel simgelemelere dayandığı söylenebilecek olan kuramsal yaklaşımlarını reddederek analitik psikoloji adıyla bilinen kendilerine has ayrı bir okul kurmuştur. Durson'ın konuyla ilgili çalışmasına göre söz konusu yeni yapılanmaya rağmen halk bilimi çalışmaları açısından bakıldığında Freudçuların ve Jungçıların pek çok ortak yönü bulunmaktadır. Her iki grupta halk bilimini kendi öğretilerinin bir parçası olarak görmektedir. Zürih'teki Jung Enstitüsü'nde peri masallarının psikolojik yorumunun uygulanması konusunda eğitim programı bulunmaktadır.
Hem Freud hem de Jung mitleri ve peri masallarını simgeleme yöntemiyle yorumlamaktadırlar. <clears throat> Yöntemlerin birbiriyle uyuşabilir olması nedeniyle Joseph Campbell gibi Jung'ın tabiri caizse en coşkulu takipçisi bile dünya mitolojisine dair yorumlarında Freud türü yorumları kullanmaktadır. Freud'un yaklaşımına özgü ikilemler olan erkek dişi, işte fallus vajina, Jung'da cinsel terimler olarak değil de metafizik terimler olan işte bilinçli olma, bilinç dışı olma ya da yaşam ölüm, tanrı şeytan biçiminde görülmektedir. <clears throat> Pardon. Her iki yorumlama şeması da bilinçaltı kavramını anahtar kavram olarak kullanmaktadır. Ancak bu kullanımdaki farklılık Jung'ın bilinçaltı kavramını bireyden ırka çevirmesindedir. Bunun ötesinde Jung da Freud gibi peri masallarını ve mitleri rüya ve fantezilere eşitlemektedir. Halk masalları metinlerindeki birçok çeşitlemeyi açıklamak için Ortodoks halk bilimci uzmanları tarafından kabul edilen sözlü geçişme yerine Jung bilinçaltı ruhta var olan benzer mit ve mit öğelerini tekrar tekrar üreten öğelerden söz etmektedir. Bu mitolojik bileşenlere motifler, yavru imgeler ya da daha çok ilk örnekler, yani bir diğer adıyla arketipler adını verir. Buna göre ilksel insan mitleri uydurmaz, ön bilinç ruh gücünün açığa çıkarttıkları olarak yaşar ve modern insan bunları aslın canlanması şeklinde tekrar tekrar yaşamaktadır. Bunlar genellikle bir bütün halinde olmayıp mitsel parçacıklar şeklini alırlar. Yani şunu demek istiyor herhalde, bu başka bir yerde okumuştum, tam nerede okuduğumu hatırlamıyorum. Ayrıca da Adem'den önce diye okuduğum bir kitapta da bundan bahsediyordu. Bir insanın karanlıktan korkması için karanlıkla ilgili herhangi bir kötü deneyim yaşamış olmasının zorunlu olmadığını, bunun için yani bundan korkmamızın sebebini zamanında bunu atalarımızın da yaşadığını söylüyordu okuduğum bir yerde. Benim okuduğum kitapta Adem'den önce de ise orada şöyle bir şey anlatılıyordu. <clears throat> Hem eski çağdan bir kişi hem de günümüzden bir kişi, günümüzde olan bir çocuk her rüyasında işte bir kahraman görüyordu. O işte eski çağda yaşamış, bizim atalarımızın zamanında yaşamış birisiydi. Şöyle deniyordu orada. Eğer ki mesela biz rüyamızda genelde bir yerden düştüğümüzü görürüz ama hiç düştüğümüzü görmeyiz. Bunun sebebi şuna bağlanıyordu. Zamanında atalarımız hep sürekli ağaçların tepesinde bulunmak zorunda olduğu için bizim de sürekli bu rüyayı gördüğümüzden bahsediyordu. Bana bu açıdan çok ilginç gelmişti. Devam ediyorum. Jung'ın din, büyü ve mitolojiyle ilgili geleneklerine yaklaşımını en belirgin şekilde temsil eden Amerikalı halk bilimci ise Campbell'dır. Campbell'da 1949'da yayınlanan Bin Yüzlü Kahraman adlı çalışmasında bunların asıl tür kalıplarını göstermek amacıyla ayrılık, öne çıkan engeller ve mitolojik kahramanın geri dönüşü gibi sürekli tekrarlanan evrensel ana konuları incelemiştir.
Evet, Bu arkadaşlar Bin Yüzlü Kahraman diye çevrilmiyor. Kahramanın Sonsuz Yolculuğu Kabalcı Yayınları tarafından yayınlanmış. Eminim okumuşsunuzdur.
Ben başladım hocam okumaya.
Kahramanın Sonsuz Yolculuğu sanırım listenizde de vardı herhalde, yanılmıyorsam.
Hı hı.
Size bir okuma listesi göndermemiş miydim ben?
Yok hocam.
Yoktu galiba hocam.
Göndermiş olmam lazım mı?
Okuma listesi ben hatırlamıyorum ama.
Birinci şeyde haftada yüklemişimdir sisteme.
Yok, okuma listesi vardı da bu söylediğiniz eser var mıydı onu hatırlamıyorum hocam.
Tamamdır.
Ama listeye göndermiştiniz.
Yoksa ben ekleyeyim bunu da aklıma gelmişken. Evet.
Campbell daha sonra 1959 yılında yayınladığı Tanrı'nın Maskeleri adlı bir başka çalışmasında da sistematik bir araştırma oluşturmaya çalışır. Bu çalışmada halk bilimcilerce edebi değeri haiz düşüncesiyle daha yaygın kabul gören kültür çevrelerinden aldığı örneklerle Fraser'ı da hatırlatan Campbell'ın çalışmaları çevresel özellik taşımaktadır. Campbell peri masallarında bütün insanları birleştiren derin ana konuların yalnız hafif ve eğlenceli yansımalarını görür. Ciddi ifadeleri ise gelecekten haber veren bilicilerin esinlenmelerinde ve kutsal yazılarda bulmaktadır. Durson'a göre Campbell gibi mitoloji bilginlerinin ve bir kısım edebiyat eleştirmelerinin Jung'ın düşüncelerini beğeniyle kabul etmeleri, Jung'ın ilk örnekleri bağlamından soyutladığını düşünen antropoloji eğilimli halk bilimcilerin Jung'ı eleştirmesi ve reddetmesiyle dengelenmektedir. Toplumsal bilinçaltı yani kolektif şuuraltı da dediğimiz kavramını kullanırken Jung'ın aklına kişisel bilinçaltı olgusunda yatan daha derin bir katman bulunmaktaydı. Jung'ın içeriğine ilk örnek yani arketip adını verdiği toplumsal bilinçaltı ona göre toplumu oluşturan herkes tarafından paylaşılmaktadır. Fakat ilk örnekler kendi başlarına içeriği değil de biçimi tanımlamaktadır. Jung, bireyin kompozisyonunu açıklamak için başka terimler de kullanmıştır. Persona bireyin toplumsal ya da mesleki rolünü ve anima ise dişi özelliğini belirtmekte, animus ise dişilerdeki eril özelliği belirtmektedir. Persona masallarda veya işte diğer anlatımlarda şu şekilde geçiyor. <clears throat> Özellikle masallarda kıyafet değiştirme olarak yer alıyor. İşte günlük hayatımızdaysa mesela biz bir öğretmen olarak okulda çalışıyorsak orada okuldaki rolümüzün farklı, günlük toplumsal kendi hayatımızda olan rolün farklı olması gibi nitelendiriliyor. Durson'a göre çalışmalarında sık sık halk biliminin yardımına başvuran Jung'ın son çalışmalarından birisi olan UFO yani tanımlanmayan uçan objeler adlı çalışmasında da modern bir olguyu halk bilimsel kapsamıyla incelemektedir. Bu cisimlerin görülmelerini Jung, derin toplumsal kaygıların hayallerimizdeki uzay bilincine uyanan emellerimize uygunluğuna göre açıklanabileceğine inanmaktadır. Jung'a göre günümüz insanları özellikle de Amerikalılar dünya sınırlarından kurtulmak istemekte ve diğer gezegenlerin insanların da dünyaya uçtuğuna inanmaktadırlar.
Psikanalitik halkbilimi kuramlarına yöneltilen eleştirel, bugün eskiye nazaran psikolojik halkbilimi kuramlarına ve okullarına karşı tepkiler yumuşamış olmakla birlikte bu kuram ve okullar akademik halkbilimi çevrelerince hala yaygın olarak kabul görmemektedirler. Geçmişte yöneltilen eleştirilerin büyük bir kısmının bu kuramları edep dışı veya ahlaka aykırı bulması değerlendirmesini yansıtan tutucu yaklaşımlardan kaynaklandığı görülmektedir. Ancak bunun da ötesinde asıl eleştiriler ve bugün içinde geçerli olan yön bu kuramların son derece ucu açık, önsel yorumlara yaslanması, geliştirdikleri çözümleme yöntemlerinin de vardıkları sonuçlar itibariyle denetlenebilirliklerinin son derece az olmasıdır. Geçmişte büyük bir çoğunluğu tarihi coğrafi Fin yöntemi takipçisi olan halk bilimcilerin ve kültür antropolojisi gibi yakın sahaların psikolojik halk bilimi kuram ve okullarına tepkilerini Dörsin şöyle özetlemektedir. Profesyonel halk bilimi uzmanları Freud ve Jung'ın yorumlarına tepkilerini psikanalitik simgeciliği ciddiye almamak şeklinde göstermişlerdir. Alexander Kreb 1930 yılında Folklor Bilimi adlı çalışmasında Abraham'ın çalışmasından saçmalık diye söz etmektedir. Tarihi Coğrafi Fin Okulu'nun en meşhur temsilcilerinden birisi olan Sid Thompson 1955 ve 56 yıllarında yayınladığı çalışmalarında simgecilerin hepsini fantastik ve anlamsız bulmaktadır. Bütün bu eleştirilerin yanı sıra psikanalitik halk bilimi kuram ve okullarının belki de en önemli ve olumlu yanının folklorla onu üreten ve tüketen arasında kurduğu ilişkidir. Bir başka ifadeyle metin merkezli halk bilimi kuramları içinde en yoğun biçimde halka yönelenidir demek mümkündür psikanalitik kuram için. Hiç şüphesiz bu özelliğiyle de daha sonra ortaya çıkacak olan halk bilimi yaklaşımlarını da etkilemektedir.